Kadın ve adam on beş yıldır birbirlerini seviyorlardı. Küçük bir kiralık odada yaşamaktan büyük bir villaya sahip olmaya kadar geldiler. El ilanı dağıtmaktan kendi şirketlerinin sahibi olmaya kadar birlikte yükseldiler. Tam kadın mutluluğun sonunda geldiğini düşünürken sekreterin ortaya çıkışı her şeyi tamamen değiştirdi. Adam sekreterin kadına hakaret etmesine izin verdi. Bir düşman elinde bomba ile adamı tehdit etmeye geldiğinde adam içgüdüsel olarak sekreteri korudu. Kadını daha da hayal kırıklığına uğratan şey ise babasının cenaze günü, adamın sekreterle birlikte olması ve hatta babasının külleri dökmesiydi. O anda kadın adamdan tamamen vazgeçti ve bu hayatta bir daha onu asla görmemeye karar verdi. Fakat tam o sırada maskeli bir kişi kadının arkasında belirdi ve kalbine bir bıçak sapladı. O anda kadının en yakın erkek arkadaşı yanına koştu ve ona aşkını itiraf etti. Kadın ancak o zaman kendisini gerçekten seven kişinin aslında en yakın arkadaşı olduğunu fark etti. Kadın gözlerini yeniden açtığında kendini on yıl öncesine dönmüş buldu. Tam da adama böbreğini bağışladığı gün. Ameliyat masasından hemen kalktı. Adam onun kendisine evlenme teklif etmediği için kızdığını sandı. Hemen hazırladığı yüzüğü çıkarıp ona evlenme teklif etti. Fakat kadın kararlı bir şekilde yüzüğü fırlatıp attı ve ondan ayrıldı. Ayrıca ona borç verdiği iki yüz bini geri istedi. Hastaneden çıktıktan sonra kadın doğruca en yakın arkadaşının yanına gitti ve bir süre yanında kalmak istediğini söyledi. Adam çok sevindi ve hemen duygularını itiraf etti. Kadın hemen kabul etmedi. Gelecekte nasıl davranacağını görmek istediğini söyledi. Ertesi gün kadın en yakın arkadaşını evine getirdi. Adam hemen ayrılığın onun yüzünden olduğunu düşündü. Kadın sonunda adamın ektiğini biçmesi için bir fırsat bulmuştu. Fakat adam tüm suçun en yakın arkadaşında olduğunu söyleyerek ayrılmayı reddetti. O gece adam sarhoş halde kadının yanına geldi ve onu geri kazanmaya çalıştı. Fakat kadın en yakın arkadaşıyla olan düğün davetiyesini çıkarıp adama bir daha kendisini rahatsız etmemesini söyledi. Adam öfkeyle davetiyeyi parçaladı. Ertesi gün kadının iş yerine gidip ortalığı karıştırdı. Herkesin kadının aşklarını ihanetle bitirdiğine inanmasını sağladı. Kadın ona sert bir tokat attı ama adamın tekrar bir bombayla geleceğini asla beklememişti. Yine de kadın kararından dönmedi. Kadını bu kadar kararlı gören adam bombayı patlattı. Tam o kritik anda kadının en yakın arkadaşı onun önüne geçip onu korudu. Ve adam on yıl sonrasına savruldu. Orada birinin kadının adını söylediğini duydu. Merakla içeri girdi ve bunun kadının cenazesi olduğunu fark etti. Oradaki yabancılardan kadının kocasının ihanetine dayanamayarak intihar ettiğini öğrendi. Adam on yıl sonraki kocasının kadının en yakın arkadaşı olduğunu sandı ve kadına içinden çok aptaldın diye söylendi. Fakat oradakiler kadının kocasının aslında kendisi olduğunu söyleyince tamamen dona kaldı.